Al sana itiraf. Evet. Babanı Ozan'la yıllardır çatır çatır aldatıyorum. Parasını da, gücünü de, çevresini de çatır çatır kullanıyoruz. Oldu mu? Etrafımızdaki hiçbir gerizekalı da bunu aymıyor. Tamam mı? Hı?
Avukat bey günaydın. Ben şimdi ajansa geçiyorum. Üvey annemin reddi miras dosyasını ne zaman gönderirsiniz? Evet. Bugün düğmeye basıyorum.
Küpeli kadın.
Bana mı diyorsun?
Bu kadın kimdi?
Geldi mi bu yine ya? Gitmez de bu şimdi. Pardon. Pardon. Pardon.
Ah, selam gebelik. Kaç haftalık oldu? Ay pardon, senin miydi kuzeninin miydi? Bu arada yasal süre on hafta diye biliyorum. Ona göre önlemini al.
Yalnız Sitare Hanım bugün randevusuz misafir kabul etmiyor.
Ah. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk hayatım. Biz de asistanında kaynatıyorduk. Vallahi çok disiplinli. Tam bir anne havası var.
E, hayatım bize iki latte söyle, bugün rahatsız edilmek istemiyoruz. Gel.
Nasıl ya? Sen niye bu kadına yüz veriyorsun ki ya?
Ay hayatım, niye tutuyorsun şu kaknemin yanında Allah aşkına?
Hayatım, buradakilerle iyi geçinmeye bak çünkü çok yakında iş arkadaşların olacaklar.
Hmm. Aç bir sosyal medya hesabı arkandayım diyorsun yani.
Yirmiliklerle yarışmayı bırak artık. Sosyal medya sana istediklerini vermez. Ben sana yaşının ağırlığına uygun bir pozisyon ayarladım. Çok yakında proje ortağımız olacaksın. Doruk'la beraber proje yöneteceksin.
Sen ciddi misin?
Çok ciddiyim. Hatta gereken bütün ayarlamaları bu sabah yaptım bile.
Bir dakika, bir dakika. Bu saftirik Kadir bu kadar ediyor mu Allah aşkına?
Kart senin adına ama ajansa bağlı. Limitsize yakın ama limitsiz değil. Uyarayım.
Vay be.
Sen benim kadar tahammül edemediğin birine sırf o keko Kadir için bu kadar yatırım yapıyorsun ha? Senin bu işteki hesabın ne Sitarecim?
Hayatım, benim kafamın içindekileri hesaplamaya senin matematiğin yetmez. O yüzden bırak benim hesaplarımı, sen sana verdiklerimin tadını çıkar ve beni memnun etmeye bak. Tamam mı? Akşam bana geliyorsun ve şu hikayenin geri kalanını anlatıyorsun.
Anlaştık.